İşte bu yüzden spontane bir macera gününe ihtiyacım var. İşte bu yüzden bir kanguruyla yakından tanışmalısın. İşte bu yüzden erken kalkmalısın, çünkü unutulmaz hikayeler gün doğumuyla başlar. Hey millet! Bugün gün doğumuyla uyandım ve size söyleyeyim, manzara muhteşemdi. İlk iş kahvaltı, çünkü maceracılar bile yakıta ihtiyaç duyar. Sonra Avusturya'nın ünlü kanguru barınağına doğru yola çıktık. Yolculuk mu? Kesinlikle büyüleyiciydi. Ve şuna bakın, bebek kangurular. Hızlı bir fotoğraf çekimi zamanı. Ve bugün kangurular gerçekten poz veriyordu. Saatte yetmiş kilometreye kadar zıplayabildiklerini biliyor muydunuz? İnanılmaz. Onları elimle beslemek, dürüst olmak gerekirse, daha önce hiç bu kadar yakın olmamıştım. Kanguru arkadaşlığıyla yapılan bir kahve molasından sonra gün hızla geçti. Şimdi, akşam yemeği ve uyku, tamamen yorgun düştüm. Ama ne destansı bir gündü. Daha fazla vahşi macera için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.